Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yılbaşı hediyemiz olan bu tahtalara e, çizim çizmek için e, bir alet var. Bunun kutu açılımını yapacağım. Normal kutusu böyle. E, şimdi ben bunu makasla bir yerini deleceğim hemen. Arkadaşlar kutu bayağı sağlam yapılmış. Açılmıyor. Zor deldim. Biraz daha uğraşıp geliyorum. Evet, açıldı. Ya biraz yırtmak zorunda kaldım. Şimdi içinden şöyle bir karton geldi. Burada ne yazıyor? otuz voltluk herhalde. altı parçalık boya geliyormuş. Ve şurada yani kullanılması gerekenler yerinde bir wood, yani işte plastikte kullanılırmış. Elektronik eşyalarda bir de tahtalık, yani tahta. Böyle şekil çizmek için buna gerek yok zaten. Bu arada ilk videom olduğu için biraz heyecanlıyım. Ondan çok şey yapamıyorum. Evet, böyle boyalarımız çıkıyor. Ben bunları alayım. Bunları da koparıp geliyorum. Arkadaşlar bunları şimdilik şey yapmayayım. Ee, içindekilerden başka ne var? Evet, kullanım kılavuzu var. Bayağı ne yazmışlar? Yani okumuyoruz tabii ki de. Hmm. Oo, bir dakika, bunun ucu sivri. Bakın arkadaşlar, şurayı fark etmemiş. Hı. Evet. Asıl makine zaten bu arkadaşlar. Tabii şu anda kullanımını bilmiyorum. Ben araştırma yapacağım. Bunu da yani halam hediye etti. Buradan izliyorsa videoyu teşekkür ederiz. Şimdi. Aha. Bir tane fırça var. Ne olduğunu bilmediğim bir şey çıktı. Ee, bunları da çıkartayım sana.
Evet. Sonunda çıktı. Buna çok şey yapmayayım. Bu ucuna takılan şeylerden şekle göre yontuyor. Evet, şimdi kutu, kutu içeriğine hafiften bakalım. Evet arkadaşlar, kutu içeriğinde bir tane fırça çıkıyor. Ya fırça çok iyi değil. Mesela yani bilmiyorum ama şöyle fırçam vardı benim mesela. Bu daha kaliteli gözüküyor ama şimdi ahşaba yapıldığı için bu daha iyi olabilir, bilmiyorum. Bir tane fırça çıktı işte. Burada ucu çıktı, e, aletin ucuna takılandan. Bunlardan bir sürü var, gayet iyi olmuş. Evet, şöyle boyalarımız var. altı tane. En çok boyalar hoşuma gitti. Baya güzel duruyor. Eğlenceli gibi. İşte bir de makinenin kendisi var. Ucu da sivri ama. Böyle bir kutu içeriğimiz var arkadaşlar. Ha bir de kutudan kullanım kılavuzu çıktı. Bunu okuyacağım. Ya da okumazsam e, YouTube'dan bununla ilgili videolar izlerim. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. E, aleti test etmek isterdim ama şu anda yapamayacağım. Sonraki videolarda onu da gösteririm. E, bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.